Herkese cumartesi gününden günaydın arkadaşlar. Böreklerimi fırına koydum. Şimdi çayımı demledim. Çay zaten demlendi, bir on dakika falan oluyor. Patates kızartıyorum. Şöyle kahvaltılıklarımı da hazırladım. Sabah kahve içememiştim uyanınca. Direkt böreklere falan giriştim. Bir de birazcık mutfak dağınıktı. O yüzden kahve yaptım şimdi kendime. Bir yandan kahve içiyorum. Vereyim anneciğim. Al aşkım. Al bebeğim. Ama çok sıcak.
Hadi geç geç.
Ne oldu?
Çağrı abi, Çağrı video çekecek diye. Ver ben alayım yenge.
Açık değil değil mi?
Yo iyi. Ben şey.
Gamze şey
Şunu bir alsana.
Herkese pazar gününden günaydın arkadaşlar. Saat on iki. Bugün öyle uyumuşuz ki Çağrı'yla vallahi daha yarım saat falan oluyor uyanalı. Kızlarla birazcık öyle yatak keyfi yaptık hep birlikte. Şimdi bir kahvemi içeyim. Hemen kahvaltıyı hazırlayacağım. Artık saat on iki çünkü. Kızların da karnı acıkmış bayağı. Ama önce bir kendime gelmem lazım. Hızlıca bir kahvaltı hazırladım.
Yapalım, ondan sonra dışarı çıkacağız çünkü. O yüzden hiç hazırlarken çekemedim. Bir yandan çünkü mutfağı da toparladım.
Tamam oğlum, sen de ver babacığım. Tamam hadi ikiniz de telefonsuz.
Bence de ikinize de telefon yok. Al bak size çay da koydum. Hadi.
Hadi al, bu da senin çayın. Şeker attın mı çayına?
Hadi bakalım. Yok aşkım, atmadım.
Atayım mı?
Bu baba anne.
Az at istersen.
Bu baba anne.
Bak şeker.
Ne? <laughs> Evet, o babanın, bu da annenin, o da senin.
Baba ne? Anne. Ne dediğini bak.
Evet.
Hayır babam. Hayır hayır baba ya.
Hayır babam diyor.
Şeker şeker.
Hayır. Hayır. Tamam yeter.
Tamam yeter.
Ya.
Birazdan kendin atacaksın.
Ya.
Bak ben de attım. Bak.
Alina çok mutsuz bugün. <laughs>
Alina bugün depresyonda ya.
Alina.
Sabahtan beri. Bunalıma girmiş çocuk.
Şimdi hazırlandık. Çağrı kızlarla birlikte arabaya iniyorlar. Ben de hemen şu son kalan makyajımı tamamlayıp ineceğim aşağıya. Ee, dün görümcemler gelmişti. Çok fazla çekim yapamadım hatta ama o yine de ekleyeceğim böyle birazcık. Kahvaltı hazırlarken falan çekmiştim. Dün işte Almina onlarla birlikte diğer görümceme geçti onlar. Almina ben de gideyim dedi. O da gitti onlarla birlikte. Şimdi hazırlandık işte, biz de onu almaya gidiyoruz. Hava da güzel, belki birazcık öyle dolaşırız dedik. Bir yere gider. Çünkü bu hafta ben hiçbir yere çıkmadım ve inanılmaz böyle sıkıldım, bunaldım. Biraz böyle yürüyüş yapmak istiyorum, gezmek istiyorum. İnsan görmek istiyorum. Şöyle. Çağrılar hala kapıda bu arada. Kızların sesi geliyor. Işık yine böyle bir kötü gösteriyor gibi. Niyeyse böyle bir parlıyor ışık. Şimdi daha iyi gibi. Evet. Bu değil. Birazcık şu pembe allıktan süreceğim. Bu arada biz çiş eğitimini tamamladık gibi bir şey. Bazen kaçırıyorlar tabii ki ama e, gece mesela yapmıyorlar. Yani bu gerçekten efsane bir şey oldu. Çünkü ilk başladığımız günlerde gece çok yapıyorlardı. Ben de hatta o yüzden bezlemiştim, size de söylemiştim. Bezliyordum yani. İlk iki üç gün ben taktım o yüzden geceleri bez. Ama e, Ama artık bez bağlamıyorum geceleri çünkü gerçekten yapmıyorlar. En son böyle yatmadan önce işte bir tuvalete tutuyorum onları. Ondan sonra yatıp uyuyorlar ve sabaha kadar yapmıyorlar. Böyle kısa süreli bir yere gittiğimde işte markete falan gitmiştim hafta içerisinde, işte kargoya falan gitmiştim. O zamanlar da mesela bağlamadım dışarı çıkarken. Çünkü bugün yorumlarda gördüm, birisi dışarı çıkarken bez takıyor musunuz diye sormuştu. Dışarı çıkarken bez takmıyorum. Ya daha doğrusu bezi biz tamamen kaldırdık. Yani hiç bez takmıyorum günlerdir. Bir üç dört gündür takmıyorum hiçbir şekilde bez. Ee, ilk başladığımız zamanlarda ama takıyordum, hani parka bile insek takıyordum açıkçası korkudan. Ama sonra işte kızların kafası karışır diye ben artık takmamaya başladım. Yani uzun süredir takmıyorum diyebilirim. Şimdi mesela dışarı çıkacağız. Ee, yani yaklaşık bir kırk beş dakika falan sürecek yolumuz. Evet, hatta trafik varsa daha fazla. Yine takmadım. Zaten zamanla artık tutmayı da öğreniyorlar. O yüzden hani takmadım. Şimdi takmadım. İşte bir yere gidersek eğer görümcemde bir tuvalete tutarım onları. Ondan sonra çıkarız yola. İnşallah kaçırmazlar. <laughs> Ay bugün saçlarımı da saldım. Bayağıdır salmıyordum. Saçlarımı birazcık şöyle düzleştiriciyle yaptım. Rujumuzu da sürdük. Evet. Bugün pembe oldu rujum. Bu arada hani detaylı anlatmamı isterseniz, hani nasıl yaptım, nasıl ettiğimi isterseniz bir, bir sonraki vlogumda bahsedebilirim. Ama özetleyecek olursam hani kolay geçti. Ba- tabii ki kaçırdıkları oldu ama hani ilk günler çok kaçırdılar. Böyle ilk iki üç gün kaçırma yaşadık. Sonrasında gerçi dün yine birisi kaçırdı. Yani böyle çok tablete veya böyle oyuna daldıklarında kaçırıyorlar. Onun harici hep tuvalete gidiyorlar. Yani anne çiş geldi diyorlar. Gidiyorlar mesela. Veya böyle dışarıdaysak, bahçedeysek falan. Bahçede hiç kaçırmadılar. Anne çiş geldi diyorlar. Biz işte kafe var, e, bahçede. Hemen böyle kafeye götürüyorum. Kafe zaten tanıdık. Hemen götürüyorum. Orada yaptırıyorum tuvaletlerini. Yani evin içerisinde sürekli gidiyorlar tuvalete. Aslında tuvalet alışkanlıkları bayağı bir oturdu. İşte şu oyuna dalmada, e, sıkıntı yaşıyoruz. Böyle çok oyuna daldıklarında kaçırabiliyorlar. Niyeyse ben de anlamadım. Hatta bana da söylemiyorlar. Ben böyle yakalıyorum falan. Dün işte oyun odasına kaçırmış birisi. E, ve üstüne basıp dağıtmışlar da yani o çişi. Bugün odaya girdim, böyle iğrenç bir şekilde, e, idrar kokuyor. Neyse sildim ettim ama dün hangisi kaçırdı bilmiyorum. Yani bana da söylemedi. Normalde öyle kaçırınca söylüyorlardı. Ka- dün söylemediler. Dün biliyorsunuz işte görümcemler falan vardı. Demek ki öyle hani oyun oynarken kaçtı gitti yani. Hangisinden kaçtı onu bilmiyorum.
Öyle yani hani şu anlık iyi gidiyor. Ufak tefek kaçamaklar da olacak yani illaki. Hani onları da böyle göz ardı ediyorum açıkçası. Sıkıntı yok yani. Halılarımı hala sermedim mesela. E, salonu kapalı tutuyorum. Yani ilk başladığımız günden beri salonun kapısı hep kapalıydı. Çünkü koltukları yeni yıkamıştık biliyorsunuz. O yüzden oranın kapısını kapattım. Zaten hani oraya çok girmiyoruz da. Genelde balkondayız, mutfaktayız. Onlarca onlar zaten oyun odası. Hani oda çok fazla. O yüzden orayı kapalı tutuyorum hala. Orayı açmadım. Hala kullanmıyoruz salonu. Halıları da daha sermedim. Ee, yani onları da beş on güne falan herhalde halıları sererim. Şu okullar açılınca. Çünkü okullar açılınca aslında daha çok düzenli olacağız. Akşam erken yatarlar. Sabah da erken kalkacağız. Ben hemen onları tuvalete tutarım falan. Hani, e, daha böyle oturmuş olur tuvalet eğitimleri de. O yüzden şimdi sermedim. Yani okulların açılmasına yakın sererim muhtemelen. Öyle yani hani zorlanmadık. Daha böyle hani detaylı bir anlatmamı isterseniz bir sonraki videomda dediğim gibi daha detaylı anlatabilirim isterseniz. Hani başından sonuna kadar nasıl yaptım, nasıl ettim. Onun harici diyeceğim bir şey yok. Birazcık daha şu saçlarımın üstünden geçeyim. Siyah elbisemi giydim. Altına spor ayakkabı giyeceğim ama terlik giymeyeceğim. Çünkü akşamları artık çok serin oluyor hava. O yüzden artık terlikleri herhalde kaldıracağım gibi duruyor. Ayaklarım üşümesin. Ben hazırlandım şimdi. Hemen çantamı da alıp ineceğim aşağıya kızlar. Tekrar görüşürüz. Kızları hırkada aldım. Ay çok sıcakladım ama çok terledim.
Ne ara rüzgar tersine döndü, acıtıyor yüze vurunca.
Sen gömlek sekiz kat, dördünü al dördünü sat. Benden başka seversen kalkma yataklarda yat. Demişem vallahi billahi ben de demişem. Açan gördüm düğünlerde giyer beyaz şalvarı. Çok güzeldir Bayrampaşa kızları. Düğünlerde.
Almoşumu da aldık görümcemden. Şimdi geldik, Bebek'teyiz. Ama arabaya park yeri yok. O yüzden arabaya park yeri için bekliyoruz şu anda. Dörtleri yaktık. Otoparkın önündeyiz.
Baban.
Bir araba çıkarsa hemen bizi alacaklar.
Anne.
Dua ediyorum hemen <laughs> çıksın. Yemek yemedik çünkü daha. Kızlar da bayağı susamış.
Ay. Hmm.
Alina.
Ay. Baba.
<laughs> Ay, sanırım bir kişi ödeme yapıyor. Çıkacak herhalde şuradan. Evet.
Anne, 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 anne.
O çıksa hemen alacaklar bizi.
Baba, burada, babam, bak, burada, babam, baba, baba.
Güzel mi mısır? Kahve aldım geldim. Şurada Ekspres'te lap vardı. Kahve içiyoruz, böyle bankta oturduk.
La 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 la.
Kızlar tabii bize hiç rahat vermiyor. Hadi oturun. Çok soğuk değil değil mi Almina? Evet, ikizler uyudu. Cadı kızlar. Bizim burnumuzdan getirdi. Hiç oturmak istemediler. Tam gideceğiz. Uyudular bebek arabasında. Sahil çok güzel ama ya. Balıkları yakaladık burada. Saat on iki oldu artık, eve gidiyoruz. Kızlar zaten uyudular. Şimdi hemen Çağrı anahtar almaya gitti. Gelsin hemen arabaya bineceğiz kızları. Yorulduk bayağı bir.
Babam geldi.
Evet, geldi babam.
O bir yolcu, sen bir hancı, gördüğün en son yalancı, içimdeki derin sancı, bilmez dedim kaldı gönül.
Şimdi eve geldik. Kızlar zaten arabada uyumuşlardı. Hemen onları yatırdık. Kendimizi balkona attık biz de Çağrı'yla. Su içeceğim ben şimdi. Belki kahve içeriz diyeceğim de gerçi uykumuzu kaçırır. Çünkü saat şu anda bir. Hemen editim yapacağım kızlar. O yüzden videomu burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşürüz inşallah.